Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Evimize, YouTube kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne iyi ettiniz de geldiniz. Değerli takipçilerim, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Rabbim iyilik, sağlık versin. İnşallah, amin. Beni soracak olursanız hamdolsun iyiyim diyelim, iyi olalım. Değerli arkadaşlarım, yani hep sağlıkla geliyor diyeceksiniz de bir takım sağlık şeylerim var. Onu sonra sizle, hani sonucu şu an belli değil daha. O zaman paylaşalım. Ondan gelemedim. Şimdi bugün pazar günlerden. Dün işten gelirken arkadaşlar, şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle yapalım. Şöyle bir tane lahana aldım. Şöyle sarma yaparım diye. Aldıklarımı paylaşayım. Şöyle yarım kilo ıspanak aldım. Şimdi bunu ıslatacağım. Bir kumu çıksın. Şöyle 2 kilo soğan, 2 kilo patates aldım. Şöyle bırakayım. Tepsinin üzerine bunlar yerleşecek arkadaşlarım. Ondan sonra şöyle yarım kilo kadar biber aldım. Yani yazdan koyamadım arkadaşlar. Dondurucumun içi çok doluydu. Hani benimki üstten kapaklı olduğu için kabartmışlar, yani başka şey aranmış. Şöyle yarım kilo biber aldım. Biraz bozulmalık biberim var. Şöyle 1 kilo patlıcan aldım. Ondan sonra limonum vardı. Yine limonu biz çok tüketiyoruz. Şöyle yarım kilo kadar limon aldım. Yarım kilo havuç aldım. Yarım kilo kadar var. Bitiremiyoruz. Yarım kilo salatalık aldım. Şöyle şurada. Bir demet soğan aldım. Taze soğan. 2 kilo domates aldım. Şuradan yırtmış çıkarmışlar akşam. Ondan sonra şurada 2 demet maydanozum var. Şöyle bir demet dereotu aldım. Bir demet de roka aldım arkadaşlar. Pazar alışverişim bu. Galiba, bilmiyorum. Başka bir şey de almadım herhalde. Şimdi market alışverişim var. Onları da paylaşayım. Arkadaşlar şöyle bir tane cif değil de yani işte ağzımız alışmış ya, krem temizleyici aldım şeyin Bim'den. Ondan sonra bir tane Güldal'ın bunu kullanıyorum ben. Çamaşır suyu yerine. Bir tane yine baktım çok pahalı. En uygunu bu. Yağ çöz. Mutfağı temizleyeceğim. Şu yemek yaptığımız yere. Şöyle bir tane peçete aldım. Şöyle bir tane ıslak havlu aldım. Ondan sonra bir tane çamaşır sodası aldım.
Şöyle erişte aldım. Yine bunun tadı, biz mercimekli çorba yapıyoruz. Daha bir değişik oluyor. Şeysi makarna olarak değil de. Bir tane arpa şehriye aldım. Bir tane fiyonk makarna aldım. Bir tane bu mantı makarna diyor. Ben bunu kıymayla dolduruyorum. Güzel oluyor. Ondan sonra bir tane köftelik bulgur aldım. Şöyle. Elhamdülillah. Özür dilerim arkadaşlar. <laughs> Şöyle bir tane boncuk makarna aldım. Poşetler de şıngır şıngır diye sevmiyorum. Ama yapacak bir şey yok. Şundan aldım bir tane. Bu da mantı. Ondan sonra bir tane tel şehriye aldım. Bir tane böyle kalın bulgur aldım pilavlık. Bir tane şöyle mercimek aldım. Yine makarna bir tane daha almışım herhalde. Evet, bir tane daha almışım. Ondan sonra canlarım şöyle kalsın burada da hışır hışır rahatsız ediyor beni. Şöyle bir tane çay aldım. Bunlar şimdi var çayım da içine harmanlayacağım. Şunu bir tane eşim demlik poşet. Bir tane bardak poşet vardı, o bitmiş. Şöyle bir tane tuz aldım. Karabiberim azalmış. Karabiber aldım. Neymiş? Ha, zerdeçal. Bu zerdeçal. Bu kimyon bir tane. Şimdi o kaplarını yıkayacağım. Onlara dolduracağım. Bir tane pul biber. Ondan sonra bir tane öğütülmüş zencefil. Bir tane çörek otu aldım. Şöyle. Arkadaşlar, şunları da Kemeraltı'ndan aldım. Pul biber o kadar güzel ki. 20 lira 20 lira dedi. Hep şu tavuk baharatı. Ondan sonra bu limon tuzu bayağı var. Bakın 20 lira ödedim. Ondan sonra kimyon yine aynen bakın. Şunu ben 35 liraya aldım. 40 lira belki de aynı şeyde. Bunu 20 liraya aldım. Bir daha almayacağım. Geçen işte hastane için gitmiştim. Şunu da acı biber aldım. Bu şeyler de güzel oluyor. Hani yağda kızdırıp da dökmek için. Salata işte vesairelerin üzerine. Bu da 20 lira. Bu 25 lira. Çemen baharat arkadaşlar. Üzerlerinde yazmışlar zaten. Adam 3 kişi satıyor baharatı. Yani marketten daha çok çalışıyor. Ondan sonra sumak aldım. Şimdi bunlar yıkanacak, yerleştireceğim. Nane 20 lira bakın arkadaşlar. Yani rahat burada benim kavanozumu doldurur.
Burada da valla bu 70 liralık herhalde Türk kahvesi var bunun içinde de. Simbalamışlar. Bakın şöyle. Şimdi bunları yıkayacağım, yerleştireceğim arkadaşlar. Diyeceksiniz ki yemek falan yapmıyorsun, neden bunları şey yapıyorsun? Arkadaşlar kanalım açıldı. Yüzümü de görüyorsunuz. Yüzüm şiş. Ben de platinler vardı. 2 gündür benim dişim ağrıyor. Bakın şöyle. Bak bu yanağıma bakın, buraya bakın. Bak bayağı bir şiş. Dün oğlan internetten bant getirmişti. Bantı koyduk. Konuşurken bile sızlıyor. Ondan sonra hiç uyumadım gece. Ta buralarıma vuruyor ağrısı. Sabah kalktım işte. Biraz patates kızarttım. 3 tane yumurta haşladım. Ozan bir arkadaşının iş güvenliği eğitimi varmış. Telefonumu kimseye güvenemiyorum demiş. Herkes telefonu orada birilerine bırakıyormuş. Anne telefonuna bakacağım, gideceğim arkadaşım dedi. O öksüz, o da annesinin babasını bu şey depremde kaybetti çocuk. O şeyde oldu işte, neydi? Maraş, Kahramanmaraş'ta. Ondan sonra eşimle öyle az bir şey ağrı kesici içtim. Bakıyorum şimdi acile geçsem ne yapacağım? Randevu aldım Perşembe gününe. Perşembe gününe kadar da ne yapacağım? Buz koydum. Bakın bu tarafıma buz falan koydum. Şu alışverişim benim tam 5 gün oldu alalı. Bunlar böylece duruyor. Biz de ben ellemeyince arkadaşlar şikayet değil, hiç kimse ellemiyor. Bak şimdi pazar alışverişim de akşamdan duruyor. Baktım hiç iyi değilim dedim hadi şey yapayım. Yani karşınıza böyle gelmek istemiyorum. Pozitif gelmek istiyorum değerli arkadaşlarım. Ne oldu kusuruma bakmayın. İşte sağlık sorunlarım olduğu için gelemedim arkadaşlar. Ondan sonra ay şey pil zayıf diyordu, ona baktım. Şimdi şu sağlık sorunlarım, Perşembe gideceğim. Perşembe detayları size o zaman anlatırım da. Ultrasonum var. Biyopsi istemişti. Detayları ben bir dahaki şeyde, videoda ya da işte bilmiyorum ne zaman <laughs> açarsam. Dişim için gideceğim. Benim dişimi başka yerler çekemiyor. Fakülteler şu an bir normal bir diş hastanesine aldık randevuyu. Orası bizi yönlendirecek. Ben de bu çenemin içinde şeyde bu dişlerin altında ön dişlerin falan tekrar koyulmuş şey olmuş. Fakülteler bakıyor. Diş fakülteleri bakıyor. Yani sorumluluk almak istemiyorlar. Çünkü o metaller oynadı mı çenen mecburen ameliyat olması gerekiyor. Cerraha mı yönlendirecekler, ne yapacaklar? Yani sizleri de sıkmak istemiyorum. Gerçekten gelmek istiyorum. Ama geliyorum dediğim gibi hemen bir şeyler atıştırıp yani morali de insanın bozuk olunca ister istemez. Gerçi ben kafama takmıyorum da Allah'ın dediği olur. Hani Ölümden de korkmuyorum. Yeter ki güzel hazırlık yapalım ahiretimiz için. Dünya için bak işte aldık bunları yiyeceğiz diye ahiret için de hazırlık yapmamız lazım. Değerli arkadaşlarım, ilerleyen saatlerde şimdi ben bunları bir yerleştireyim. Kavanozlar yıkansın. Bu baharatları ona yerleştireceğim. Ondan sonra buzdolabımın içini şöyle yüzeysel, yani bırakırsam tamamen kalacak. Çünkü ben bir haftada hiçbir şeye bakamıyorum. Ondan sonra buzdolabımın için şöyle yüzeysel detaylı temizlik yapamam. Bu sebzeleri oraya yerleştirmem lazım. Şurası komple bir yağ çözle temizlenecek. Bir de arkadaşlar dur şunu da göstereyim de. Becerebilirsem temizlerken de göstereyim. Şunu oğluma dedim, ben dedim kolumda da problem var. Şöyle şunu aldık biz. İnternetten getirttirdik. Bunun ağzı fırçası nerede? Şu şey diyor. Şunu kullandım ben geçen sefer. Bir defa kullandık. Buralarda da muhtemelen herhalde şu olur. Bunu arkadaşlar şöyle takıyorum buraya. Bakın. Bu uzuyor da bunun sapları da var. Nereye koymuş Ozan bilmiyorum. Burasına şey takılıyor. Bakın şöyle. Bakın. Böyle istediğin yeri böyle şu ağız kısmı dönüyor. Bu şey diyor. Şöyle kapatalım da. Kapattım. Yaptım. Şu ağzını taktım. Şunun fırçasını. O kadar güzel temizliyor ki. Şimdi bununla muhtemelen budur herhalde fayanslar için. Bilmiyorum detaylarını. Yumuşak yerler. Belki şu da olabilir. Bak şu olabilir belki fayanslar için. Bunu burasına koyuyorsun galiba. Evet, cırt cırtlı burası ya. Bunu buraya yapıştırıyorsun arkadaşlar. Bunu Ozan detaylı gösterir. Bunu böyle şey yapıp şöyle yapıştırıp bunu dönüyor ya bu. Sen sadece makineyi döndürüyorsun. Bunun bu da kulpu var. Yetişemediğin yerlere bakın burada. Hani şeyi var. Onunla da onları nereye koydu bilmiyorum. Şu da şarj aleti. Arkadaşlar bu da şarj şeyi. Burada değişik değişik herhalde şunlar da koltuk falan yapmak için hani kirli yerler oluyor ya oralar için muhtemelen bu da. Başka neyi var? Ha bir de bu var bakın. Bu da var. Yine aynı cırt cırtlı ya orası, oraya yapıştırmak için. Şunlar da sert yüzeyler için. Şu var. Şu o kadar güzel yapıyor ki. Ulaşamadığın yerlere bu fırıl fırıl köşelere dönüyor. Ben yaparken yine Ozan gelirse göstertiririm. Şeyini bulayım da şu boruları nereye koyduk arkadaşlarım. Sonra görüşürüz. Tekrardan merhaba değerli arkadaşlarım. Tekrar evimize hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şimdi şu an saat 12.30 gecenin. Ozan işe gitti. Ben de uyumuşum arkadaşlar.
Akşam yemeğini yedik. Uyumuşum. Sadece çorba yaptım. Dünden sarmam vardı. Onu çıkardım. Yanağımı görüyorsunuz bakın. <laughs> Tombik burna bak, ona bak. Dişim ağrıyor. Şiş, şiş yani. Şimdi kalktım. Şurada şöyle göstereyim. 2 tane, 3 tane soğan, 3 tane biber doğradım. Şurada azıcık salça kavurdum. Domatesim şey çünkü. Şöyle domatesimi koyuyorum. Arkadaşlar bunu şöyle bir şey yapacağım. Bu burada bir eriyene kadar pişecek. İster menemen yapsın. Çünkü çocuk ben yetişemiyorum akşam yemeğine. Şurada da soğanım var. Kusura bakmayın şeyde dolandırıyorum şöyle. Şimdi şuradan azıcık salça koyacağım. Çok az. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar. Bundan kavuracağım. Şunu ağzını da kapatayım. Şöyle. Kaşığımı koyayım şuraya. Tekrardan bir kaşık aldım. Gerçi o da soğana değdi de. Şimdi şunu şöyle soğanımı kavuracağım. Sesimden de belli. Oğlan fabrikanın doktoruna ilaç yazdırdım. Ozan almış ilacı. Daha içmedim. Şimdi içeyim de. Artı gündüzde 12'yi geçerek içerim. Antibiyotik yazdı. Perşembe günü de diş randevum var. Ha bunu ne yapıyorsunuz diye soracak. Bu az bir şey. İster yumurta kırsın yarın. Hepsini zaten yiyemez de biraz bir böler şeye. Sahanın içine ısıtır. Yumurta kırar. Bu da ıspanağı çok seviyor. Şöyle. Ben sadece şeyi sevmiyorum. Yine bu salça lezzet veriyor diye düşünüyorum. Yemeklere şuradan tuzunu atayım. Az bir tuz. 250 gram kadar ıspanağım var arkadaşlar. Şöyle. Şuradan az da pul biber atıyorum. Şöyle. O acıyı seviyor da kendi yine yerken atsın. Çok az bir böyle kaşığın ucuyla da karabiber atıyorum. Bu kadar. Karabiberim de çok güzel. Onu söyleyeyim. Kemeraltı'ndan çekilmiş aldım. Yok böyle bir lezzet. Demin çorbaya da koydum akşam. Şurada 250 gram kadar, 250 gramlı şey yapmadım. Hemen şöyle. O bunu çok seviyor. Geçen yaptım. Hemen acı alelacele işten gelmişti. Anne çok hoşuma gitti dedi. Ispanak. Şimdi bu böyle ölecek. Çok şey yapmayacağım. Yumurta kırmıştım. Kırmayacağım ama buna da yumurta. Hangisini istiyorsa onu yesin. Birini de biz gelince hallederiz, yeriz değerli arkadaşlarım.
Şimdi bunları koyayım şöyle yerine. Kaynasın. Şunu da atalım da ben bir daha kamerayı aç kapat yapmayayım. Son şeyini paylaşırım sizlerle. Yemeğimin son halini paylaşırım değerli arkadaşlarım. Kusurum varsa affola, bakın ne kadar şiş, görüyor musun? Bak buraya bak, buraya bak. Dün gece yine sabah ettik, işe gittim. Sızlıyor. Değerli arkadaşlarım, yani çok güzel bir şey çekemedim. <laughs> Bezler de makineden çıktı. Orada zaten oradan hiç bezimiz eksik olmuyor. Buradan önlük tutacak. <laughs> Kusurumuza bakmayın. Değerli arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, yani sonuna kadar izlemeyi, reklamlar atlamadan izlemeyi özellikle istiyorum. İnşallah gelebilirim. Şu an saat 12.30 1'e geliyor. Ama uyudum, uykumu aldım yani ağrı kesicinin şeyiyle. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Dişlerimden de belli. Ön dişlerim benim tekrar geri koyulduğu için <laughs> yüksek biraz. Bakalım ne diyecekler. Sonra yemeğimi paylaşacağım yine. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Arkadaşlarım, yemeğimin son hali böyle. Gördüğünüz gibi. Şimdi kapatıyorum. Bu da böyle eridi. Domatesim şöyle tutayım da. Hı. Bakın. İster şey yapsın. Adını siz söyleyin. Yumurta kırsın. İster böyle yesin. Kahvaltıda böyle seviyor. Bazen yumurta istiyor. Bunu da böyle ikisini de kapatıyorum. Şu an saat 1 arkadaşlar. Kapattım. Emin olayım iyice. Evet. Değerli arkadaşlarım. Şöyle. Eşim de biber almış. Şöyle. Onları da şey yaptım. Patlattım. Yıkadım. Buraya bezin üstüne koydum. Yarın belki dolma yaparım, bilmiyorum. Belki başka şey yaparım. Çünkü sağlık durumuma bağlı benim. Kusurum varsa affola değerli arkadaşlarım. Tekrardan hoşça kalın. Sizlere emanetçilerin sahibine Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kimin gönlünde dünya ve uhrevi ne varsa Rabbim ayağınıza getirsin. Önce sağlık versin tabii ki. Sonra tabii ki para lazım, huzur lazım. Ev olmayana hayırlı ev, iş olmayana hayırlı iş, eşi olmayana hayırlı eş, evlat olmayana hayırlı evlat, huzur olmayana huzur, sağlık olmayana Rabbim sağlık nasip etsin.
Sofranızdan bereket, gönlünüzden sevgi, evinizden sevdikleriniz sofranızda hiç eksik olmasın. Rabbim sizi o kadar sevsin ki kulum senden razıyım desin. Ben sizden razıyım değerli takipçilerim. Rabbim de sizden razı olsun. İnşallah bu videoyu yarın Ozan yükler. <laughs> Ben yükleyemem. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.